Marangoz atölyesi değil, yanlış anlamayın. <laughs> Size göstereyim de. Son senaryo diyorum ya. Burası marangoz atölyesi değil. Burayı büro olarak yaptım. Devreye girerler. Gideriz Allah Rızası için açılan son seti yeniden kapatırız diye bekledik. Ne vatanseverler çıktı, ne Müslümanlar çıktı, ne de bu olayları bilenler çıktı. Burada ne oluyor? Bak bu kasa neyin kasası biliyor musunuz? Ben anlatayım. Ben marangoz falan değilim. Daha doğrusu yapmadığımızda bir iş yok. Şuraları göstereyim size. Burada ne oluyor anlatayım. Bunlar Türk bayrakları. Ne Müslüman geldi ne vatansever geldi. Her şeyiniz sözde özde yok. Yani cinnet geçireceğim. Nedenini ben size söyleyeyim. Normalde 2 gündür kan ter içinde kaldım. Olayları göstereyim. Alın. Burada bunu elektrik sistemi döşeyeceğim. Yollara düşeceğim. Biraz gözlük satacağım. Cenab-ı Allah hiçbirinizin kurbanını kabul etmedi. Hepinizde başkalarının hakkı olduğu için. Bununla gözlük satacağım. Çok ağır bela musibetler gelecek. Cenab-ı Allah rahmetiyle selamete çıkarsın diye. Bu şekilde bile elimdeki malzemeleri, bunları nasıl alırız diyorlar. Bu hasta halimde kimseye bir şey olmasın diye çırpınıyorsun. Adı Müslüman olan, sözde vatansever olanlar geride seyrediyorlar. Menfaat yoksa vatanseverlik de yok, Müslümanlık da yok. O zaman siz Müslüman da değilsiniz, vatansever de değilsiniz. Düşünün, bu hasta halimle bile hem öldürmek için plan üstüne plan yapıyorlar. Bazı şahıslar da olaylar ortaya çıkıyor diye yeniden dosya hazırlayalım, bunu içeriye alalım. Bu adam çok konuştu, hiç konuşmadı. Bu sefer çok konuştu. Rahmetine, Cenab-ı Allah'ın rahmetine düşman olan yaratıklarsınız ya. Siz diyeceksiniz hocalarımız var, alimlerimiz var şeyler. E tamam, bir kurban kesebiliyorlarsa kessinler. Ceylanların üzerine bela musibet geldiğinde bizim kapıya kendilerini attılar, feryadı figan ettiler. Ceylanları herkes bilir kim olduklarını. Defolun gidin dedim. Benim bir kurban kesmem lazım, param yok. Telefon açalım, Bitlis'ten tırlarla gelsin. Bütün dünyadaki koyunları kesseniz heder olur. Allah rızası için bir şey yaptıysanız sizin bu kapıda ne işiniz var? Önce Allah rızası için bir şey yapacaksın, sonra Cenab-ı Allah kurbanlarınızı kabul etsin. Kurban işin bahanesi. Yani burası gördüğünüz gibi atölye falan değil. Kimse gelmeyince ama Cenab-ı Allah kabul etmeyecek. İnsanlar yok etmek için, bütün insanlığı yok etmek için senaryo üstüne senaryo çeviriyorsunuz.
Bayrakları kırıyorsunuz. Şehitlerimizi feryadı figan ettiriyorsunuz. Sonra gökyüzünden rahmet değil de azap melekleri geleceğini adınız gibi bilin. Cenab-ı Allah'ın bir ismi hak. Şehitler feryadı figan ederken Cenab-ı Allah'ın rahmeti mi gelir? Ben Müslümanım. Elimden geldiğince insanlık var olsun diye bir şeyler yaparım. Yolumu kesiyorsunuz, alışverişimizi engelliyorsunuz. Sonra öldürmek için senaryo üstüne senaryo çeviriyorsun. Pisliğiniz, şerefsizliğiniz neyse yıllarca bizde gösterdiniz. Yarın dışarıda bu ülkede hak kazanmış bir insana bu zulüm yapıldığı ve manevi emanetler olduğu ortaya çıkarsa var ya, Cumhurbaşkanınıza varıncaya kadar paramparça eder. Zalim oğlu zalimler, siz kendinizi yok eden yamyamlardınız. Bizden ne istediniz? Bu rahmeti bu ülkede kestiniz, dünyaya zulüm, kendi vatan evlatlarını katlettiniz ettiniz de bizden ne istediniz diyecekler. Bunu da otomatik sistemde bir şey yapacağım, gözlük satacağım, yollara düşeceğim yine. Hangi bölgeye gidersek, aha geldi, aha geldi, aha geldi. Rezillik yapıyorlar, dümbüklük yapıyorlar, pezemeklik yapıyorlar, devletin malını çalıyorlar, çırpıyorlar. Her türlü pisliği, uyuşturucu, fuhuş. Nerede görseler bizi virüs olarak görüyorlar. İstemiyorlar. Bu ülke rahmeti istemiyor. Vatanseverliği istemiyor. Müslümanlığı istemiyor. Suç sizin değil, baştakilerin. Baştakiler hırsız olursa, baştakilerde her türlü pislik olursa balık baştan kokar derler. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun.